Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri bulmaya devam ediyoruz. Bundan bir önceki videomuzda A ve B harfi ile başlayan bütün hisselerin grafiğine hızlı bir bakış atmıştık. Şimdi de C ve D harfi ile başlayan hisselerimizin grafiklerini açacağız ve çok çok hızlı bir şekilde grafikte bir caziplik olup olmadığını söylemeye çalışacağız. Bunu yapmadan önce hemen ne yapalım? Yasal hatırlatmamızı, uyarımızı yapalım. Al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Hemen ne yaptık? İlk hissemiz C ile başlayan ilk hissemiz Can 2 Termik hissemizin grafiğini açtık. Arkadaşlar hissemizde caziplik yok ama öncelikle bizim bir grafikte neyi aradığımızı söylemeye çalışalım. Ondan sonra devam edelim. Görüldüğü üzere hissemiz burada bir üçgen yapmış. Çok güzel bir şekilde düşmüş. Düştükten sonra arkadaşlar bizim bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun hacimli bir şekilde çıktığı anda bir sinyal bize gelmiş oluyor. İşte o sinyalle birlikte hissemiz bir miktar %20, %30, bakalım ne kadar yükselmiş. %22, %23 oranında 12 gün içerisinde bir yükseliş göstermiş. İşte biz böyle bir düşüşün akabinde oluşan böyle hacimli bir yükseliş görmek istiyoruz. Son 1-2-3 gününde zirve noktasını geçmeyi başarmış. İşte böyle bir durum hissemizin şu andaki yapısında yok ama daha önce yaşanmış. İşte bu böyle bir başlangıcı olan hisseler bizim için cazip durumda olacak. İlk hissemizde bu ek bilgiyi verdikten sonra diğer hisselerimizde hızlı bir geçiş yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki hissemizde CASA var. CASA Petrol, caziplik yok. CATES Elektrik, caziplik yok. Coca-Cola, caziplik yok. CELHA Çelik Halat, caziplik yok. CEMAS zaten çok yükselmiş, caziplik yok. Cemtaş çok yükselmiş, caziplik yok. Cem Zeytin çok yükselmiş, caziplik yok. CEO Event Media yok arkadaşlar caziplik. Çimsa'ya bakıyoruz. Çimsa'da bir caziplik var mı? Aslına bakarsanız var. Lakin tekrar şöyle bakalım. Yani son zamanlardaki dip noktasına 1, 2, 3 kere dokunmuş. Bulunduğu yerden yukarı gidebilir. Ama hissemiz yakın zamanda çok güzel bir yükseliş yaptığından dolayı hani ben bu hissemizden uzak durma taraftarıyım. 97 gün içerisinde %94'lük bir yükseliş göstermiş.
Bir düzeltme yapmış, tekrar yükselmiş, bir düzeltme daha ve en sonki yükselişi bir önceki tepenin de altında olmasından dolayı hani bir caziplik yok. Hani grafik cazipliği gösterse de uzun vadede incelendiği zaman bir caziplik olmadığını görebiliyoruz. Çelebi'ye geldik. Çelebi'de bir düzeltme başlangıcı yapılmış gibi, zaten biz bu hissemizle alakalı birçok kez çekim yaptık. Fırsatlar olduğunu söylemiştik ama şu anda o fırsat kalmadı. Çim betona bakıyoruz, fırsat yok. Çimentaş'a bakıyoruz. Biraz daha düşerse, özellikle 351 TL'ye düşerse fırsat başlayabilir. Şu anda yok. Consuz Enerji'de fırsat yok. Kozmos. Kozmos'a baktık arkadaşlar. Kozmos güzel bir yere kadar düşmüş. Fırsat aslında oluşmaya başlamış gibi. Yani son seans gününde güzel de yükselmiş ama kendisini tekrardan aşağıya bırakmış. Peki ne olabilir? Pazartesi günü seans açılışında arkadaşlar özellikle hissemizin geçmesini istediğimiz seviye 107,90, 107,90'ın üstünde bir gün kapatabilecek seviyeye gelirse aslında bu hissemizde bir ışık yanacak ve daha da yukarıya gitmek için bir emare oluşturmuş olacak. Gideceği yerde ilk etapta 124,30 seviyesi olabilir. Ama bu seviyede, yani bu hissemizde en sonki yapmış olduğu düştüğü yer 100,14. İşte o seviyeyi biz ne isterdik? 95 TL'ye düşmesini isterdik. O zaman gerçekten bir caziplik durumu daha iyi oluşmuş olacaktı arkadaşlar. Neyse, onu da geçtik. Factoring hissesine geldik. Biz factoringleri ve bankaları ve aracı kurumları incelemiyoruz. CarrefourSA'ya geldik. Caziplik yok. Geçtik. Çuhadaroğlu Metal'de işte fırsat oluşmuş mu? İşte beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğu birkaç gün önce çıkmış. Fırsat oluşmuş ama birkaç gün önce oluştuğu için o fırsat şu anda kalmamış. CVK Maden'de her şey iyi gidiyor idi. Fakat bir sanırım patron hisse lot satışı olayı tekrardan bir gündeme geldi gibi, yanlış hatırlamıyorsam. Yönü yine aşağıya doğru gitti son iki gün hacimli bir şekilde. Öncesinde çok güzel bir iş anlaşması yapmış idi. Neyse, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şu anda bir caziplik yok. CV Enerji'de bir caziplik yok. Geçtik. DAGI Yatırım caziplik yok. Çok yükselmiş. DAGI Giyim'de bir caziplik durumu yok arkadaşlar. Biraz daha yük düşmesi beklenir. DAP Gayrimenkul'de caziplik ne zaman oluşmuş? İşte ilk oluştuğu zaman ne yapmış hissemiz? Yükselmiş, yükselmiş, güzel hacimli bir şekilde düşmüş. Düştükten sonra yeşile yakmış, beyaz çizgimizin üstüne çıkmış. İşte bu incelemeyi biz Mart'ın 27'sinde yaptıysak biz sizlere Mart'ın 27'sinde bu hissede fırsat var demişizdir arkadaşlar. O tarihten bugüne kadar da hissemiz yükselişteymiş. Şu an için fırsat yok. Dardanel'de fırsat var mı? Dardanel'de fırsat her an oluşabilir ama şu anda yok. DCT Trading dış ticarette fırsat yok. Denge Holding'de, Denge Holding hissesinin içerisinde bir sanki aracı kurum var diye hatırlıyorum. Dengeyi incelemiyoruz. Derlüks Yatırım Holding çok yükselmiş, fırsat yok. Derimod çok yükselmiş, fırsat yok arkadaşlar. İşte çok düştükten sonra beyaz çizgimizin üstüne hacimli çıktığı anda fırsat ne oluyor? Bu hissemizde de Mart'ın 26'sında başlamış fırsat. Desaderi'de fırsat birkaç gün önce başlamış, şu anda yok. Despek bilgisayarda fırsat var mı? Şöyle bir küçültüyorum grafiği. Arkadaşlar bu hissede de her an bir fırsat başlayabilir ama şu anda yok. DEVA Holding'de fırsat yok. Datagate bilgisayarda fırsat yok. Birkaç gün önce oluşmuş. Doğuş Gayrimenkul'de şöyle bir bakıyorum. Yeni bir dip daha 4 gün önce oluşmuş. Biraz sıkıntı olabilir. Fırsat yok. Doğanlar Mobilya'da. Doğanlar Mobilya'da fırsat oluşabilir arkadaşlar. Bugün yarın oluşabilir. Ama oluşması için de son 15 gün içerisindeki en yüksek zirve seviyesine bakıyoruz. O da 7,07'ymiş. 7,07'nin üstünde bir gün kapanışı yapacak olursa bu hissemizde yukarıya doğru gidişat başlayacaktır. Şu anda o fırsat görünmüyor. Diritex, Diriliş Tekstil hissemizde fırsat var mı? Arkadaşlar bakıyorum. Fırsat maalesef yok. Geldik Ditaş Doğan'a geldik. Bir fırsat yok. Bu arada biz neyi inceleyecektik? C ve D. D'ye de geldik. D'de de demir ünlü mamullerde fırsat kaçmış. Şu anda yok. Demisas döküm hissemizde fırsat var mı? Fırsat şöyle bir bakıyoruz. Fırsat şu anda yok arkadaşlar. Dinamik ısıda fırsat yok. Doğuş Otomotiv'de fırsat yok. Doğan burada yok. Dojo'da. Dojo'da fırsat var mı? Dojo'da fırsat aslına bakarsanız var arkadaşlar. Yani nasıl var? Çok güzel düşmüş. Bayağı bir düşmüş. Düştükten sonra da görüyorsunuz bizim beyaz çizgimiz burada. Beyaz çizgimizin üstüne hissemiz bir aydan beri hiç çıkmamış. İlk çıktığı tarih dün ve ondan önceki gün beyaz çizgimizin üstüne çıkış yapmış. Bu yükseliş başlangıcı emaresi oluşmuş. Daha da yukarıya doğru gitmesi beklenilir. Aslında bir fırsat oluşmuş gibi görünüyor Dojo'da.
Dofer'e geldik. Dofer'de fırsat yok. Doğusan'da fırsat yok. Doğan Holding'de yok. Döktaş Dökümcülük'te bakıyoruz şöyle. Kapanış seviyelerinden dolayı henüz bir fırsat oluşmamış. Dip seviyelerine bakıyorum. Yani son zamanların en dip seviyesini oluşturmuş. Daha da aşağılarda oluşturabilecek riske sahip Döktaş maalesef. Geçtik. Destek Finans Factoring, factoringleri incelemiyorduk. Duran Doğan basımda aşağıya düşüş devam ediyor. Durukan şekerlemede fırsat yok. Geldik nereye? Dio Boya. Dio Boya da arkadaşlar bunun kap haberlerine bir bakın. Neden bu kadar düşmüş? O düşüşe bir bakın. Mantıklı mı değil mi? Sıkıntının derecesi nedir? Onu bir irdeleyin. Normalde hissemizin 15,28 seviyesine kadar düşmesini de bekleriz. Düşerse daha iyi olur. 15 kaç dedik? İşte 15.45'ten sonra falan bir yükselişe başlayabilir. Hissemiz daha önce ne yapmış? Eski hareketlerine bakıyorsunuz. Güzel düşüyor, ardından daha güzel yükseliyor. Sonra ne yapmış? Çok güzel hacimli düşmüş, ardından yine eski zirvesine yakın bir yere kadar yükselmiş. Yine çok hacimli bir düşüş. Yine bir miktar %20-30 vesaire bir yükseliş yapmasını bekleriz ama henüz yeşil yakıp da beyaz çizgimizin üstüne geçmemiş. Deniz Gayrimenkul'de düşüş devam ediyor. Bakalım son zamanların dip seviyesinin altına inmiş mi? İnmiş. Demek ki düşüşünü biraz daha derinleştirecek. E-Bebek'te bir fırsat henüz yok. Hemen oluşabilir birkaç güne. Eczacıbaşı ilaçta düşüş başlamış. Eczacıbaşı yatırımda fırsat yok. E-Data'da yok. Bu arada E'ye gelmişiz. Biz C ve D'ye bakacaktık. Bu kadar bakmak yeterli artık. Alfabeyi iki harfi bitirdik. Evet, halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videomuzun ikinci, yani video serimizin ikinci videosunu çekmiştik. Yani şu an çektik. Bir sonrakinde neye bakacağız? E ve F harfiyle başlayan hisselere bakacağız arkadaşlar. O videomuzda kaçırmayın. Bundan önceki videomuzda birkaç tane fırsat yakaladık. Bunda da bazılarında fırsat olduğunu söyledik sanırım. Onları not aldıysanız ona göre değerlendirebilirsiniz. Kap haberlerini de incelemenizde, kendiniz irdelemenizde fayda var arkadaşlar. Kesinlikle biz bir alım, satım fırsatı tavsiyesi vermiyoruz. Sadece grafiklerde kendi yorumumuza göre, kendi bilgimize, tecrübemize göre fırsatlar varsa bunları sizlere aktarmaya çalıştık.
Nokta atışı yapmak isterseniz arkadaşlar, biz 600 tane hisseyi zaten her gün inceliyoruz ve o inceleme neticesinde finansal yapısı da çok iyi olanları özel bir listede topladık. O listedeki hisselerin grafiklerini her gün yakın takip altına alıyoruz ve grafiklerde bir alım fırsatı olduğu zaman katıl tarafında üyelere özel videolar seviyesinde ki arkadaşlar için biz özel içerik oluşturuyoruz ve bunları paylaşıyoruz. Siz de katıl tarafını inceleyebilirsiniz. O seviyemize üye olmanızı tavsiye ederiz. Kendinize iyi bakın. Tekrar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.